on dokuzuncu dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Nurullah Öktem. Bu dersimizde üzerinde duracağımız fiil assert fiili. Türkçe karşılıkları ileri sürmek, iddia etmek, açıklamak ve hakkını savunmak. Sizler için assert fiiline dair örnek cümleler hazırladım. Tek tek inceleyelim. İlk cümlemizi inceliyoruz. The defendants who continue to assert their innocence are expected to appeal. Appeal, temyize başvurmak anlamında. Cümlemizin tercümesine başlayalım. Masumiyetlerini iddia eden sanıkların temyize gitmeleri bekleniyor. İkinci örneğimizde devam ediyoruz. This system discourages people from asserting their rights in court. Bu sistem insanların mahkemede haklarını aramalarını engelliyor. Şimdiki cümlemiz enerji üzerine. He asserted that nuclear power was a safe and non-polluting energy source. Cümlemizin Türkçesi şu şekilde. O, nükleer gücün güvenli ve çevreyi kirletmeyen bir enerji kaynağı olduğunu ileri sürdü veya iddia etti. Son cümlemizi inceliyoruz. You're too timid. You must try to assert yourself more. Burada assert oneself kalıbı var. Bu kalıp kendini göstermek anlamındadır. Türkçe'ye çevirelim, görelim. Çok çekingensin. Kendini daha fazla göstermeye çalışmalısın. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarından da bizi takip etmeniz mümkün. Yepyeni derslerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.